Ya ben seni istemiyorum, peşimi bırakır mısın?
Ama ben seni istiyorum prenses.
Ben sizden bıktım, tamam mı? Şimdi benim peşimi bırak.
Asla senin peşini bırakmam.
Neden kurtardığını bilmiyorum ama bana ismini söyler misin?
Benim ismim Pengu II. Yüce Usta olan Eris'in en büyük komutanıyım.
Eris'i duymuştum, Herobrine'in yerine geçmiş.
Evet, artık Eris yeni Yüce Usta, istersen sen bizim sarayımıza gel, hem Eris ile de tanışırsın.
Neden olmasın ki?
Eris'i takip ediyorum. Acaba nereye gidiyor ki? Demek sen takip edersin, sana işkence yapacağım. Bunu konsey kalesine götür. Tamamdır efendim. Kaç bakalım, nereye kadar kaçacaksın?
Burası tanıdık geliyor.
Sonunda seni tuzağa düşürdüm Eris.
Öyle kolay öldüremezsin. Dur bir dakika, bu gerçek Eris değil ki. Nasıl gerçek Eris değil? Hayır olamaz, bu bir tuzak. Bu tuzağa düştüğünüze inanamıyorum. Titan Speakerman, yakınlarda düşmanlar varmış, onları yakalamamız gerekiyor.
Ne bekliyorsun ya, hemen gidelim. İki tane Titan'ı yakaladım, şimdi sıra Titan TV Man'de. Ne Titan kameraman nereye gitti? Titanlar nereye gitti? Beceriksiz, senin yüzünden biz kaybettik. Sizin kaybetmeniz benim suçum değil Altın Şövalye. Burası kavga etme yeri mi lan? Burası Eris Krallığı'nın yeri, defolup gidin buradan. Sen kimsin lan?
Daha fazla yaklaşırsan kafanı koparırım senin.
Sen onu yakala.
Tamam.
Tamam, ben savaşmak istemiyorum gideceğim. Ne oldu, neden çağırdın?
Senden bana kılıç ve kalkan vermeni istiyorum, sana parasını sonra vereceğim.
Eğer paralarını vermezsen senin ölü bedenini Eris'e gönderirim. Teşekkür ederim, ben sana parasını sonra veririm.
Hadi gidelim.
Titanlara ne olmuş Eris?
Baba vallahi bilmiyorum, bana normal bir tane TV dedi ki patlattılar dedi, tek bildiğim bu.
Lan Titanlar orada savaşırken tuzağa düşerken sen neredesin lan?
Baba ben diğerleriyle savaşıyordum, ne olduğunu anlamadan birisi Titanları patlatmış, Titanları patlatan kişiyi Titan TV Man yakalamış.
Titanlar şu an içeride tamir ediliyor. Onlar tamir edilene kadar onların işini sen yapacaksın.
Tamam baba, sen ne dersen o olur. Belirli bir süre burada kalmam lazım, bütün ank varlığım her şeyim gitti, bundan sonra yalnızca intikam için yaşayacağım. Sadece mutlu olmak istemiştim ama savaş çıktı, savaşa zorla getirildim ve işim Herobrine ve ekibi tarafından bitirilmişti. Nasılsın Pengu? İyiyim vallaha, sadece biraz yoruldum o kadar, sen nasılsın? Ben de iyiyim Pengu, bak bende ne var? Lan sen onu nereden buldun? Pengu bu fotoğrafı kimseye göstermem ama tek bir şartla. Bu yanındaki kızın bana kim olduğunu, nereden geldiğini ve isminin ne olduğunu söyle. Şu elimdekini görüyor musun? O zaman ben de bu fotoğrafı herkese yayarım. Lan gel buraya.